Farklı boylarda yumurtalarımız var. Büyük olan L, orta olanlara M, küçük olanlara da S diyoruz. Ağırlıkları da 80, 60 ve 40 gram. Bu tablodaki bir tane sütun ve bir tane satırdaki ağırlıkların toplamı birbirine eşit olacak şekilde ayarlanmıştır. Buna göre hangisi doğru? Şimdi burada şıklardan gidebiliriz. Mesela A şıkkına bakalım. Diyor ki 3. satırla A sütunu eşittir diyor. 3. satırda neler var? Burada 2 tane L var. Artı 3 tane M, 2 tane de S var. Dolayısıyla burası 2 çarpı 80 artı 3 çarpı 60 artı 2 çarpı 40. Toparlarsak 160, 180 ve ne geliyor? 80, 340, 420 gram. Peki A sütununa bakalım. Burada ne var? 3 tane L var. A sütunu 3L, 3 tane de M var. L'miz neydi? 80 gram. 3 çarpı 80 artı 3 çarpı M yani 3 çarpı 60. Buradan 240 artı 180'den toplam 420 gramlık bir ağırlık var. Dolayısıyla A şıkkı bizim için doğru cevaptır. Diğerlerini incelemeye gerek yok. X bu aralıkta reel bir sayıdır. X kare eksi 6x'in alabileceği en büyük tam sayı. Burada şimdi x'in karesini bulup eksi 6x'in alabileceği değerleri bulup toplarsak yanlış olur. Burada şöyle yapmamız gerekiyor. Tam kare özdeşliğini faydalanmamız gerekiyor. Yani 6'yı 2'ye bölerseniz 3. Yani biz burada x eksi 3'ün karesi tam kare özdeşliğinden faydalanacağız. Bunu açtığımız zaman birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi gibi bir ifade oluyor. Dolayısıyla x kare eksi 6x ifadesi x kare eksi 6x artı 9 eksi 9 yani burası x eksi 3'ün karesi eksi 9'dur. Peki burada önce ne yapmamız isteniyor bizden? 3 çıkar, karesini al, 9 çıkar. Her iki taraftan 3 çıkarıyorum. X eksi 3 küçük 1. Sonra karesini alıyoruz. Karesini alınca da 36'ya 1'dir demiyoruz. Bakın bu aralıkta 0 var. Dolayısıyla alabileceğimiz en küçük değer burada karesini aldığımızda 0. Birinden 36 geliyor, diğerinden 1. Büyük olan 36'dır. Küçüktür 36 şeklinde. Sonra 9 çıkar demiş. 9 çıkarıyorum. Eksi 9 küçük eşittir. X eksi 3'ün karesi eksi 9. O da küçüktür 27. Yani dolayısıyla burada alabileceğimiz en büyük değer D şıkkı.
İki kişi arasında oynanan bir oyundan bahsediliyor. Birinci oyuncu 10'a kadar olan sayılardan birini seçip ikinciye söylüyor. İkinci oyuncu birinci oyuncunun söylediği sayıya belirtilen sayılardan birini ekliyor. Birinciye söylüyor. Bu şekilde oyun tekrar ediyor, devam ediyor. İlk kez 100'ü ya da daha büyük bir sayıyı söyleyen oyunu kazanacaktır. Buna göre ilk başlayan kişi hangisini seçerse oyunu kazanmayı garanti eder. Tüm şıklarda 11 11 bir artış olduğunu görüyorum. Mesela A şıkkında 34'ten sonra 45 gelecek. 56, 11'e eklersek 67, 78, 89 ve 100. Ne oldu? 100'ü söylediği için bu arkadaş oyunu kazanmayı garanti etti. Cevabımız A şıkkı. B boy, I ise kilogram türünden vücut ağırlığını ifade ediyor. Erkekler için ideal vücut ağırlığının aralığını ifade eden iki tane eşitsizliğimiz var. Boyumuz 170. Dolayısıyla B gördüğüm yere 170 yazıyorum. 170 yazarsak burası nedir? 9 bölü 10 çarpı 70 küçüktür i küçüktür 11 bölü 10 çarpı 170 eksi 100'den 70. Sadeleştiriyorum. İ'miz burada 63 ile sıfırlar gider. 77 arasında bir değer. Sonra buradan devam ediyorum. 22 çarpı 170'in karesi bölü 100'ün karesi küçüktür i'yi, sonrasında 28 çarpı 170'in karesi bölü 100'ün karesi. Burada işlemler yapıyoruz. Virgüllü sayılar gelecek. 63.58 küçüktür i. O da küçüktür 80,92. Buradaki iki yıldızı karşılaştırıp ortak bir çözüm bulmamız gerekir. İ sayısı her ikisinde de 63'ten büyük sayılar olacağı için 64 ile başlar. Neden? Burada çünkü tam sayı dedi. Peki en fazla 77'ye alamıyor. 76'ya kadar gidebilir diyor burada. Burada da 80'e kadar gider diyor. Ortak çözüm olacağı için tabii ki 76'da dururuz. Yani 64, 65 şeklinde nokta nokta burada 13 tane tam sayı değerimiz olacaktır. Cevabımız C şıkkı. 1 bölü A ve 1 bölü B'nin eşitsizliği verilmiştir. A'ları B'leri düzeltip 2 ve 3 ile çarpıyoruz. Buradaki değerlerin kaç tanesi tam sayıdır buna bakıyoruz. Burada pay ve paydayı yer değiştiriyorum. Ne oluyor? 1 bölü 4. 4 yapıyor. 1 bölü 3 de 3. Yani burada yön değiştirecek. A bölü 1 olacak. 4 büyük eşit A büyük 3. Bunu biraz daha güzel yazalım. Küçükten büyüğe doğru yazarsak A'nın aralığı bulundu. Burada B'yi pay ve paydayı yer değiştirelim. Eksi 2 bölü 1, eksi 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 de eksi 2 bölü 1 yapar. Peki buradaki hangisi daha küçüktür? Eksi 2 daha küçük. O zaman şöyle yapacağız. Eksi 2 küçük, B küçük, eksi 1 bölü 2.
Şimdi bunları ne diyor? A'yı 2 ile çarp. Burayı 2 ile çarpıyorum. 6'ya 8 yapıyor. Diğerinde bunu da 3 ile çarpacağım. Eksi 6 küçük 3b küçüktür. Eksi 3 bölü 2. Şimdi bu ikisini toplayın diyor. Bu ifadeyi alıp bunun altına yazalım. Eksi 6 küçük 3b küçüktür. Eksi 3 bölü 2. Alt alta toplarsak 6 eksi 6'dan burası 0. İkisinde de küçüktür olduğu için küçüktür yazıyorum. Artı 3b. Burada birinde küçük eşit, diğerinde küçük olduğu için küçük eşit yazamayız. Küçük diyeceğiz. Sonra 8'den 3 bölü 2'yi çıkarın diyor. Payda eşitlerseniz aradığımız değer 0 ile 6,5 aralığında değerdir. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 değerlerini alabiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir açık aralık tanımlanmış. Bu eksi 3n ile 2n açık aralığı olacak şekilde verilmiş. Mesela n 2 olursa bu eksi 6 ile 4 açık aralığı şeklinde tanımlanmış. Biz burada ne yapalım? Değer verelim. N küçük m için. N'e 1 verelim. M de 2 olsun. Sonrasında I1'i bulalım ve birleşim I2'yi bulalım. I1 dediğimiz n yerine 1 yazarsak eksi 3,2. Birleşim. Burada n yerine 2 yazdığımızda zaten soru vermiş. Eksi 6'ya 4'tür. Birleşimde ne yapıyorduk? Küçük olanı sol tarafa yazıyoruz. Sağ tarafa da en büyük olanı 4'ü yazıyoruz. Bakın ikisi birleşince ne oldu? I2'ye eşit oldu. Yani IM'ye eşit oldu. NM için yazarsak IM'dir. Bu ifade doğru. Peki bu iki ifadenin kesişimi nedir? Aynısını burada birleşim değil de kesişim için yapıyoruz. Eksi 3'e 2 kesişim, eksi 6'ya 4. Bunu sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz. Burası eksi 3, burası da 2 olacak şekilde bir aralığımız var. Sonrasında bir de eksi 6'ya ne var arkadaşlar? Burası eksi 6, burası da 4. Kesiştirdiğimiz zaman ikisinde de bu aralık olacaktır. Yani eksi 3'e 2 aralığı. Yani şu baştaki ifade olacaktır. Yani IN kesişim IM'de kesişim baştaki IN açık aralığını verir. Yani ikinci ifade de doğru. Peki bunların birbirinden farkı nedir? Yine en küçük m şeklinde verdik. IM eksi IN diyor. Mesela biz burada m'e 2 vermiştik. Yani eksi 6,4 bulmuştuk. Burada fark al diyor. Fark eksi 3,2.
Bu ikisinin arasındaki fark da sayı doğrusu üzerinde yine gösterirsek. Eksi 6'ya 4'ü şöyle yapalım. Eksi 6 4 yukarıdaki gibi gösterelim. Sonrasında eksi 3'e 2 olacak şekilde bir aralığımız var. Bu ikisinin arasındaki fark, bakın şu bölge var, bir de bu bölge olacak. Dolayısıyla bu ikisinin birleştiği alan ne olacaktır? Boş kümeden farklı olacaktır. Üçüncü ifade de doğru. Cevabımız Bursa. Birinci bölükte n tane asker, ikincide m tane, üçüncüde k tane asker var. Ve bu şekilde bunlar eşitsizlikleri verilmiştir. Birinci bölükteki asker sayısı yani n en fazla ne olur? Burada ben k'dan başlamak istiyorum. K 25'ten küçüktür. 2K 50'den küçüktür gibi yaklaşmayacağız burada. K'mız bir asker sayısı olduğu için alabileceği en büyük değer 24'tür. Sonra M'ye devam ediyorum. M'miz küçüktür 2K. K'ya 24 dedik. O zaman M 48'den küçük. En fazla M'miz 47 olabilir. Buradan bitiriyoruz. N küçüktür 3M. Yani N küçüktür 3 çarpı 47. Yani N küçüktür 141. 141'den küçük olacak ve en fazla olacak. Cevabımız 140 ile A seçeneğidir. Burada x'in alabileceği reel değerler eksi 4 ile 3 arasında yarı açık bir aralık var. Küpünü alın demiş. Küpünü almakta bir sıkıntı yok. Her iki tarafın üssü tek bir sayı olduğu için normal direkt 4 ve 3'ün küpünü alabilirsiniz. Ancak burada biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bu y kare artı 2y, y kare artı 2y artı 1 eksi 1 eşittir. Peki bu ne alaka? Burası bakın tam kare özdeşliğinden y artı 1'in parantez karesi. Dolayısıyla biz burada her iki tarafa önce bir 1 ekliyoruz. Y artı 1 küçük eşittir 6 yapıyor. Sonra karesini alıyoruz. Bu aralıkta 0 sayısı olduğu için alabileceğimiz en küçük değer daima 0'dır. 6'nın karesi 36, eksi 1'in karesi 1'dir. En büyük değer 36. Sonra 1 çıkarıyoruz. 1 çıkarırsak da eksi 1 ile y kare artı 2y değeri olacak 1 çıkardığımızda küçük eşit 35. Bu bulduğumuz iki tane üçgeni ne yapıyoruz? Alt alta topluyoruz. Çünkü burada toplayın demiş. Bu ikisini alt alta toplarsak eksi 65 küçüktür aradığımız ifade yani x küp y kare artı 2y.
27 ile 35'i de toplarsanız küçük eşittir 62. Yani alabileceğimiz tam sayı değerleri eksi 64'ten 62'ye kadar 127 tane farklı değerdir. Peki 127'yi nasıl bulduk? Son terimden ilk terimi çıkarıyoruz. Birer birer arttığı için 1'e bölüyoruz. Sonra 1 ekliyoruz. Buradan cevabımız D seçeneği geliyor. Bir kargo şirketinde çalışan arkadaşımıza teslimat için bir miktar paket veriliyor. Diyelim ki paketlerin sayısı 4x. İlk bir saat içerisinde 4'te birinden 3 fazlası. Yani 4'e bölersek x, x artı 3'ü ne yapılıyor? Teslim ediliyor. 4x'ten x artı 3'ü çıkarırsanız ne olur? Elimizde şu an 3x eksi 3 tane paket var. Sonraki bir saat içerisinde bu geriye kalanların yarısından 1 eksiği ne yapılıyor? Teslim ediliyor. Yani 3x eksi 3 bölü 2 eksi 1 tanesi teslim edildi. Başta da x artı 3 tanesi teslim edilmişti. Sonrasında 4 paketimiz kaldı. Bu 4'ünü de eklersek eşittir en baştaki paket sayısı yani 4x olacak. Burayı biraz düzenleyelim. 3x eksi 3 bölü 2, 4, 3 daha 7, 1 çıkarırsak 6 artı x eşittir 4x. Burayı payda eşitleyelim. 1 ile burayı da 2 ile olacak şekilde böyle çarptık. 3x eksi 3 artı 2x artı 12 bölü 2 eşittir 8x bölü 2. İkiler gitti. Zaten amacımız buydu. 5x artı 9 eşittir 8x. X'leri taraf tarafa çekersek sadeleştiririz. Cevabımız x 3 olacaktır. En başta da 4x tane paketimiz olduğu için 4 kere 3'ten 12'dir. D şıkkı. 2x eksi y küçüktür 0. O da küçük. 2z küçüktür 2z eksi y diyor. Burada ben öncelikle 2z büyüktür 0 şeklinde okuyorum. Z'miz 0'dan büyük, pozitif bir reel sayı. Sonra bu ikisini inceleyelim. 2z küçüktür 2z eksi y. Z'leri görmeyelim, bunlar gitsin. 0 küçük eksi y. Eksi y'yi sol tarafa atın. 0'ı sağ tarafa atarsanız y'miz 0'dan küçük negatif bir değerdir. Sonra gelelim en baştaki ve en sondakini karşılaştırmaya. 2x eksi y küçüktür 2z eksi y. Burada da y'leri götürelim. 2 ile de sadeleştirirsek x z'den küçük. Z pozitif bir sayıydı. X pozitif ya da negatif bir sayıdır. Bunun hakkında bir fikrimiz yok.
Şu ikisini inceleyelim. 2x eksi y küçüktür 0. Yani 2x küçüktür y. Ya da şöyle okuyabiliriz. Y 2x'ten büyük bir değer. Bakın y negatif bir değer. Dolayısıyla x'imiz burada pozitif olamaz. Yani eksili bir sayı pozitif bir sayıdan büyük olamaz. Yani buradaki x değeri de negatif olmalı. X negatifse birinci ifade doğru. X eksili, sonra y'miz negatif eksili, z'miz sıfırdan büyük artılı bir değer. Bu üçünü çarptığımızda sıfırdan büyük pozitif bir değer olacak. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. Ancak burada bizim x artı y'nin sıfırdan büyük ya da küçük olduğu ile ilgili bir fikrimiz var mı? Bakalım, x negatif dedik. Tamam, y de negatif. İkisini topladığımız zaman tabii ki sonuç negatif olur. Bu ifade yanlış. Cevabımız 1 ve 2 ile C şıkkı. P bir reel sayıdır. Burada x yerine 1 verirseniz eşitsizlik sağlar diyor. Yani x yerine 1 yazdığımızda P burada 6'dan büyük eşit olacak şekilde 6, 7, 8 gibi bir değer nokta nokta diye gidiyor. 7 verdiğimizde sağlamaz diyor. X yerine 7 verdiğimiz zaman küçük eşittir olmayacak. Bunun tam tersi olacak. Yani büyüktür olacak. Dolayısıyla P değerimiz 12'den küçük. Bu 6, 7 diye başlamıştı. O zaman 6, 7, 8, 9 ve 11 değerlerini alır. Şimdi bu değerleri topluyorum. 17, 17, 17. Cevabımız da buradan B şıkkı gelir.